Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'de Bluehole moduna girdim. Bluehole büyük ihtimalle. İlk defa girdim. Pasif oynayacağım arkadaşlar. İlk defa girdiğim için bu moda. Nasıl bir mod onu da bilmiyorum. Yani iki alan varmış. Onun içinde duruyormuşsun işte. Öyle bir mod. Hemen bir lootumuzu yapalım. Ondan sonra adam ararız.
A few moments later.
İşaretini kaldır diyorum. Hala.
Sus lan. Tatlım tatlı salak ya, mal ya.
Gözüm kapalı bile seni görebiliyorum.
Girmişler girmişler. Şahin. Nerede?
Gülümse çekiyorum.
Lan oğlum.
Oyunum kastı.
Nasıl durdu lan böyle? Köşeye de beklemiş, pusmuş. Kafasını çıkartmış.
Oyunum kastı.
Beni bekliyor. Yapmayın kuzum böyle şeyler. Korkutuyorsunuz beni bak. Bak beni korkutuyorsunuz. Allah Allah. Hemen bir can basalım. Yeni bir adam aramaya geçelim.
A few moments later.
Drop var altımız, altımız drop, dur. Dur. Senin yapacağın işe tüküren.
Ay herkes daldı la.
Ne olursa ben çekerim. <laughs>
Şimdi sen nane yemedin mi?
Adam tek kişi değil mi oğlum?
Ne diyorsun? Yok. Ulan biz bastık.
Araba. Ha. O.
Bunlar kim düşürdü lan?
Hı?
Oh.
Git ben vurdum. Kitle adam vurdu düştü.
Kesin öyledir. Go go.
A few moments later.
Bana. Adamlar geliyor, adamlar geliyor. Dağdan iniyorlar.
Nereden?
Ağaç bir, tepe bir.
Tepeyi göremedim.
Baygın. Gel gel gel, önündeki ağaç. Önündeki ağaç, benimle oyna.
Onda da sniper var, dikkat edin.
Hı.
Araç geldi.
Arkadan adam.
Geçti.
Biliyorum. Gördüm bu arada adamı. Baygın takım arkadaşları geldi bu arada.
Nerede? Oğlum çok açıldın sen ya. Ne yapıyorsun sen ya?
Açılmadım ki. Gel gel benimle oyna. Benimle oyna.
Bekle bekle.
Arkandaki sesi ama ha. O pik.
Come on guys, come on.
Ya adamlar çöp et. Alandayım ben.
Tamam. O SLR ile bayılttı.
Aynen gördüm adamı.
Tamam.
Öldü.
Arkamız temiz olmayabilir.
Motor aynen.
Taarruzu çekin gelin.
Arkamız bu arada temiz alan var ama gelen adam olabilir. Ne?
Hemen şurayı bir kavralak.
Marked a location.
Evi alalım. Evi alalım. Son iki kişi.
Tamam. 4-2 sprey ve adam yok oldu.
Öldü o.
Biraz golsuzluk yaşadık da.
Loot'a bakalım mı?
Yok yok, bakma bakma. Bir ihtiyacımız yok. Gel.
Emin misin?
İhtiyacımız yok, gel.
Yok, alan dışı tarafında. Gördüm.
Nereden sıkıyor? Heh.
Alsan onu bana.
Helal.
Öldü.
Evet arkadaşlar, Bluehole modumuz da böyleydi.
Eyvallah.
Beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kanalı yeni açtığımız için destekleriniz benim için çok önemli. Görüşmek üzere, seviliyorsunuz.